Selam arkadaşlar, bugün Survivor oynuyoruz. Evet. Minecraft'ta çekeceğim. Abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Evet. Aa, akşam olmuş bu arada. Aa, burası niye kırdım? Ben mi kırdım? Yok ya ben kırdım. Aa, bu ne? Ödüm patladı. <laughs> Kara delik geldi sandım. Kır birazcık, kır kır. Eve gidemiyorum ki. Kırmam lazım maalesef. Evet arkadaşlar. Bunun adı ne olsun? Mahmut mu olsun? Ne olsun? Mahmut Usta. Abicim denizden bir ses geliyordu. İkide bir. O köpek balığı mı? Yok la yok. İnin. Bir şey yoktur. Aha bir ses geldi. Aa, korkuyorum, ben çıkacağım. Ana o neydi la? Çık la çık çık, ödüm patladı. Yok değil mi birisi? Yok la, ormandayım, kim olur? Değil mi? Değil mi Mahmut Usta? He ya, yoktur. Bu ormanda tek var mı? Başka hayvan bilmem mi? Bilmem ya, bilmem yok. Yok diyorsam yoktur canım. Yok la yok hayvan mayvan. Baksana ormana da benzemiyor. <laughs> Orman dediğin ağaçlı olur. Doğru söylüyor. Biz yok değil mi? Beni hırsız sanacak. Haydutlar da gelebilir birazdan. Ana o kim ya? Evim resmen şato. Kral yavrusu kral. Ama evin içine girilmiyor. Çok saçma. Denize mi gireceğim biraz? Yıkanmam lazım. Nefesimi tutup gireceğim, bekle. Ah, ah, boğulacaktım ya. Koş koş. Aa, sabah oldu. Uyumadım bile.
Koş ya. Ha, şunu al. Alamıyorum. Ya almak istiyorum ben. Yasak mı? Ya bu benim ormanım dedi. Alamaz mı? Ben seni alayım, olur. Al canım. Nasıl alacağım? Alsana. Hadi canım al. Hadi al. Neden almıyorsun la? Alsana. Alsana la. Allah'a. Alsana ya. Kırayım mı seni? Hadi la şurada bir şey yapacağız. Aa, hareket mi ediyorum? Ne oldu? Alamıyor muyum seni? Ben de ağaç kırayım birazcık. Değil mi ya? Bari ağaç kıralım. Kırıl, kırıl. Aa, efektleri çok güzelmiş. Aha, ağaç düştü. Düşme la, benim üstüme düş. Aa, kafam oldu. Bunu bilecek miyim? Bari bunu alayım. Bari bunu alayım ya. Alamıyoruz. Şunu, şu bu ağacı kıralım. Kırıl, kırıl, kırıl ve ağaç. Kırıl. Aa, bu ne? Hayır istemez. Neyse. Aa, ne oldu? Aa, başa döndü oyun. Başa döndü oyun. Ne oluyor? Başka bir yerde miyim? Ne diyorsun be? Balta çapa mı? Balta. Tamam. Yapacağım. Allah Allah. Oyun başa mı döndü? Ne oldu? Ha bak, yok yok, başa dönmemiş. Oyuna bir şey olmuş. Al şunu. Ha, çiçekler ne güzeller. Şu tahtayı da alalım. Alsana. Tamam, aldık. Ağaç mı kırsak birazcık? Şu ağacı kıracağım. Kırıl, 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 kırıl. Ağaç. Kırıl, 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 kırıl. Aa, üstüme düşme. Hiç tahta da vermedi. Ayıp ya, ayıp. Birazcık tahta verseydim bari.
Sen ver abi birazcık. Hadi. Kırıl. Kırıl. Aha, baltam gitti. Üstüme düşüyor ağaç. Aa, kafam ezildi kafam. Baltam gitti. Baltam gitti. Abi ne yapacağım ben şimdi? Ev görünmez oldu. Elma yesem de yiyeyim biraz bari. Acıkmıştım. Yedim mi ben? Abi yedin mi? Yok ya, yemedim. Aç değil misin? He ya, aç değilim. Neyse ben evime giderim. Uyuyacağım, uykum geldi. Ama son kez bir kere yüzeceğim. Ono köpek bak. Nefesimi tutuyorum. Neyse ben uyumaya gidiyorum. Ya uykum geldi ya. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. He he, iyi bakın ha. Bay bay.